Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı? Bugün şöyle bir kolektif açılımı yapmak istiyorum. Ee, kartlar ilişkinizle ilgili neler söyleyecek? Küslükler, belirsizlikler, engeller kalkacak mı ilişkinizde? Neler olacak? E, ciddi bir beraberliğe dönüşür mü? Evlilik enerjiniz var mı? E, Katina aşk falıdır. Önce Katina'dan birkaç kart açmak istiyorum sizin için. Sonra bunları tek tek yorumlayacağız. Kendinize uyanları olumlayıp lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, şimdi Katina'yı açtık. Konuşturma kartı. Bakalım karşınızda olsaydı o size ne söylemek isterdi? Ona da bakalım. Hepsini tek tek bakacağız. Ve benim en sevdiğim evrenin mesaj kartlarından kehanet kartlarımız, yani size ne gibi uyarılar veriyor? Onu da baktık. Ve melek kartları, evren size ne mesaj veriyor? Neye inanın diyor, neyi bekleyin diyor. Onu da açtım. Ve klasik tarotumuzdan şöyle bir ilişkinizle ilgili yedi tane kart seçmek istiyorum. Bugün çok detaylı bir kolektif açılım yapıyoruz, görüyorsunuz. yedi tane kartımızı da seçtik. Ve diğer klasik kartlarımız aynı zaten. Onları da kenara aldık. Ee, ve sihirbaz tarotumdan da birkaç tane kart açmak istiyorum. Yine yedi tane kart açalım. İlişkinizle ilgili bayağı dağıldı kartlar. Haber bekleyenler, haberler geliyor. Dileği olanlar, bir dileğiniz gerçekleşiyor diyebilirim. Şimdi bakalım. Sihirbaz bize neler diyor. Şimdi arkadaşlar kartlarımız önümüzde, biraz şöyle uzaklaştırayım ki kartlarımızı görün. Şimdi klasik tarotla başlamak istiyorum. Üzülmüşsünüz, yalan dolan, haksızlıkla, belki de ihanetle karşılaşmış olabilirsiniz. Aranızda engeller var. Birçok şey düşünüyorsunuz, ikilemleriniz var. Ama rahat olun, bakın dokuz güne kadar aranızdaki e, iletişimsizlik varsa bitecek, e, barışma olacak ve uzun süreli birliktelik olarak açılmış beyaz at kısmettir. E, evet zorluklar var ama bitiş görmedim. İlişkide devam e, olarak gördüm diyebilirim. Şimdi sihirbaz tarotumuza bakalım. Ee, bazı şeylerle mücadele etmişsiniz, emek vermişsiniz. Acabalar var, boşuna mı diye. Bakın dilek kartı gelmiş.
E, dileğiniz kabul olacak. Meşalemiz yanmış. Bu neydi? Güzel günler. Yolunuz ışıklanıyor. Yani e, yolunuza ışık tutuluyor. İlahi bir güç size yardım ediyor. Bir şeyleri araştırıyorsunuz ya da birbirinizi uzaktan stoklama, takip etme de olabilir bu kart. E, küsler yine barışıyor dediğim gibi ve e, emeklerinizin boşa gitmeyeceğinizi, dileğinizin, duanızın bu ilişki için kabul olacağını söyleyebilirim. Yine bir ayrılık, bitiş görmedim e, bu kartlarımızda da. Şimdi gelelim Katina. Katina bize aşk konusunda çok net bakımla sonuçlar verir. Katina ne diyor? Bakın evet, arada biraz yalanlar olmuş, e, sorunlar olmuş. Belki e, evet aşk, tutku var, e, güven, şüphe var. Kıskançlık, araya birinin girmesi, korkusu e, ya da böyle olayları yaşama, bunun ilişkiye yansıması olmuş olabilir. Ama inanın o günler geride kalacak. Bu ilişki çok sağlam, köklü bir ilişki olacak diyor. E, birbirinize e, aitsiniz, birbirinizin kısmetisiniz. Evet, işte evlilik kartımız, uzun süreli bir beraberlik, ciddi beraberlik, evlilik, e, yuva, e, uzun süreli birliktelik dediğim gibi e, bu ilişki buna evrilecek. E, çünkü aradaki sorunlardan sonra ilişkinin çok güçleneceği ve e, dediğim gibi arada bir evlilik enerjisinin açılacağını söyleyebilirim. Şimdi bakalım bizim e, yazar biraz küçük olduğu için gözlüğümü takıyorum. Bizim e, evrenin mesaj kartları, melek kartları bize ne diyor? İlk kartımız diyor ki, bil ki içini dinlersen diyor kalbinin sesini, karşındakinin sana olan hislerini net anlayacaksın. O sana <clears throat> yalan söylemeyecek. Yüreğindekini e, korkusuzca söyle diyor. Karşılığını alırsın. Diyor ki düşüncelerinle, duygularınla ışığın ve aşkın ta kendisi sensin diyor. Sana ve dünyaya e, aydınlık veriyor diyor. Işığını yarat. Yani kendini kapama, gizleme duygun varsa ifade et. E, ondan sonra diyor o ışık sana seni daha iyi yansıtacak. Bakalım kehanet kartlarımız bize ne demiş. Şimdi bir e, e, güven, şüphe, sadakatsizlikle karşılaşmış olabilirsiniz diyor. İlişkide bir güven, şüphe, kıskançlık, üçüncü kişi, yalan, dolan, ihanet, haksızlık yaşamış olabilirsiniz diyor. Ama diyor e, bugünler geride kalacak. Artık diyor Yeni karşılaşmalar, hoş sohbetler, huzurlu, hissedi- huzurlu hissedeceğiniz günler var. Ee, bazı ilişkilerde de yeni başlangıçlar diyor. Yeni bir dönem girecek ve tüm problemler çözülecek diyor. E, çünkü biraz kendinizi bakın. Tamahkar diyor ki cimri, e, karşıdaki aşk cimrisi, sevgi cimrisi size e, değersiz hissetmiş, sevgiyi tam verememiş, incitmiş diyor. O yüzden e, bazı ilişkilerde güven problemi var. E, bazı ilişkilerin bitmesi yeni güzel günlerin doğmasına sebep olur. E, bu da böyle güzel bir e, sizin için e, olumlamaydı, yönlendirmeydi, mesajdı diyebilirim. Şimdi burada da konuşturma kartları. O size ne diyor, siz ona ne diyorsunuz? Bakın aranızda bir kıskançlık yaşanmış gerçekten bakın. Biraz e, zaten ilişkilerin temelinde yalan ya da güvensizlik e, varsa hani böyle ilişkini ilişkide bu zaten ilişkiyi bozan, yoran bir şey. E, ama bazıları gerçekten e, yaşandığı zaman bitme noktasına gelebiliyor. Şimdi e, kadın diyor ki e, karşınızdaki kadın size ne diyor beyler? Sen adeta bana savaş açtın e, diyor. Seni çok sevdim ama beni çok üzdün. Kalbime kaç bıçak darbesi attın diyor. Güvensizlikle ilgili. Karşınızdaki erkek size ne diyor hanımlar? Bakalım. Diyor ki belki de diyor maziyi artık geride bırakalım. Mazide kalanları ceplerimizden çıkarıp atalım. Yeni bir başlangıç yapalım diyor. Bazı ilişkilerde de burada bir güvensizlik var ama ihanet, aldatma ya da affedilmeyecek sorunların olmadığı, bunların aşılabileceğini söylüyor. Bazı ilişkilerde ikinci bir şansı ne yapıyor, hak ediyor diyebilirim. Ee, videomuz bitti. Güzel bir açılım olduğunu düşünüyorum. Ee, gerçekten kolektif olduğu, herkesin duygularına hitap ettiğini düşünüyorum. Hangisi sizin ilişkinizde, sizin duygunuza, hislerinize, isteğinize uyuyorsa lütfen onu seçin, olumlayın ve yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı lütfen ve lütfen unutmayın. Ee, bir başka videoda ben Ayşegül tekrar görüşmek üzere. Aşkla kalın, hoşça kalın.